Şimdi çok ilginçtir. Dünyadaki tüm savaşlara bakıyoruz. Özellikle yakın tarihimizde Irak Savaşı, işte 1. Körfez Savaşı, 2. Körfez Savaşı ve o dönemde çok ilginç bir 20 Mart 2003 tarihinde ABD tarafı Bush bir açıklama yaptı. Dedi ki Irak Özgürleştirme Operasyonu adını verdikleri Irak'ı özgürleştirmeye, Irak'a demokrasi getirmek için diye savaşın adını öyle koydular. Ve Rusya'nın tezi de aynen şöyleydi. İşgal ifadesi kabul edilemez. Bizim isteğimiz Ukrayna'nın özgürleşmesi, Nazilerin temizlenmesi, operasyonumuz bu hedefleri başarmayı amaçlıyor. Kim savaşı başlatırsa karşı taraf düşman, öcü, zalim ve insan haklarına özgürlükler yok, demokrasi yok. Her türlü kötülük onlarda ve kim savaşı çıkartıyor, gidiyor orayı istila ediyorsa da özgürleştirme için gidiyorlar. Nedir bu? Gerçekten Rusya-Ukrayna meselesinde Rusya Ukrayna'yı özgürleştirmek için mi gidiyor?
Şimdi her şeyden önce şunu belirteyim. Ben açıkçası bu savaşın bugün çıkacağını zannetmiyordum. Bunu bugün çıktığım bütün yayınlarda dile getiriyorum. O anlamda hani yanıldığımı belirteyim. Ben daha ileri bir tarihte böyle bir savaşın veya askeri harekatın ne derseniz artık Rusya'nın başlatabileceğini düşünüyordum. Dolayısıyla bunu en başta belirtmiş olayım. Haddi zatında Rusya'daki yani hiç rastlamadım diyebilirim. Hiçbir askeri uzmanda ve önemli saygın siyasi analistler de bu anlamda bu savaşın bugün başlayacağını doğru tahmin edemediler. Onu da söyleyeyim. Ama o başka bir konu. O beni ve <laughs> onları ilgilendiriyor. Ve bu savaş, yani bu saldırı veya işte askeri harekat ne derseniz deyin, netice itibariyle bir öngörülemezlik de söz konusu bence. Çünkü hedefler biraz muğlak. Belki geliriz o konuya. Hani Rusya tarafı ne diyor? Şimdi bahsettiğiniz işte neo-Nazi veya yönetimden arındırma hedefi konuyor. Bunun açıklamasını ben şöyle yorumluyorum. Yani Putin öyle bir açıklama yapmıştı sabah erken saatlerde. Yani Ukrayna yönetimini ya dize getirmek istiyor, tam anlamıyla hani bir teslim almak istiyor. Yani özellikle NATO üyeliği bağlamında ki politikalarda ve Rusya'ya yönelik politikalarda ya tam teslim almak istiyor ya da Ukrayna'da bir yönetim değişikliği hedefi var. Yani iktidar değişikliği hedefi var. Dolayısıyla bu savaş hani bu harekat sürecektir gibi geliyor bana. Yani 1-2 gün içerisinde ben biteceğini zannetmiyorum. Öte yandan diğer bir hedef olarak Rusya tarafı, yani yine Putin'in açıklamasında şunu öne sürdü. Biz Ukrayna demilitarizasyonu, yani potansiyel imha edilmesini sağlayacağız. Yani operasyonun böyle bir amacı da var. Bu da ne demek? Sadece Donbas bölgesi değil. Yani bu da Kiev'de demek, bu da Odessa'da demek. Bu diğer şehirleri de kapsıyor. Yani Ukrayna'nın askeri yapısı sadece Donbas'ta. Dolayısıyla böyle bir hedef var. Biraz muğlak ama bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde, yani bunu biraz daha somutlaştırdığımızda ben şunu anlıyorum. Ukrayna'nın NATO üyeliğini tümüyle rafa kaldırmak istiyor. Tümüyle böyle bir seçeneğin 20 yıl sonra da 50 yıl sonra da gündeme gelmeyecek şekilde böyle bir harekatın böyle bir hedefi var. Ve Ukrayna'nın bir anlamda askeri açıdan tarafsızlık statüsü kazanmasını veya taraf statüsü elde etmeyi sağlayacak, amaçlayan bir askeri harekat bu bence. Bunu nasıl yorumlayabiliriz? Bu biraz da şu, hani son birkaç aydır zaten Ukrayna sınırına askeri yığınak yapmıştı. Hani 200 bin asker falan deniyordu batılı kaynaklarda. Bence o çok daha fazla bir sayıydı. Yani belki 500 bindir, bilemiyorum. Hani tahminim benim daha fazladır o askeri yığınak. Ama oradaki asıl amacının Ukrayna'ya bu şekilde bir askeri harekat gerçekleştirmek olduğu kanaatinde değilim. Tabii ki bu seçenekler arasında vardır, muhakkak vardır. Yani 50 tane seçeneği var idiyse bu da bunlardan biriydi ama bu son seçeneklerden biriydi diye ben düşünüyorum. Çünkü Ukrayna ile savaş kendi kardeş halkı görüyor, halk olarak, toplum olarak görüyor. Çok yakın bir toplum, halk. Yani Rus ile Ukraynalı'nın kültürlerini çok birbirinden ayıramazsınız. Yani benim bir sürü tanıdığım vardır, onlarca, yüzlerce yani Rus ve Ukraynalı. Yani dolayısıyla bunları çok birbirinden ayıramazsınız ve çok yakınlar. Dolayısıyla böyle bir bu savaşın seyri nereye seyredecek, onu yani nereye evrilecek onu görmek lazım. Ukrayna ordusu ne şekilde bir direnç gösterecek? Ukrayna toplumu, halkı ne şekilde bir direnç gösterecek, göstermeyecekler mi? Bu Rus toplumunda da haliyle belki negatif yani sorunlara da yol açabilecek.
Kerim Bey, bugünkü savaş, bugünkü Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi Rus basınında, Rus kamuoyunda nasıl karşılandı?
İçerisi de, Rusya'nın içerisi de çünkü kaynayabilecek bu anlamda. Şimdi oraya geleyim ama şu cümlemi bitireyim. Yani Rusya'nın bu son 3-4 aydır asker yığmasının asıl nedeninin seçeneklerin en başında Ukrayna'ya bugün başlattığı askeri harekat olduğunu düşünmüyorum. Oradaki asıl neden Batı'yı, ABD ve NATO'yu Ukrayna'ya sopa göstererek, Ukrayna üzerinden tehdit ederek bir anlamda masaya çekmek idi. Ve Ukrayna'nın NATO üyeliğini ve aynı zamanda yani NATO üyeliğini rafa kaldırmak ve aynı zamanda da NATO ülkelerinin ABD başta olmak üzere, İngiltere başta olmak üzere Ukrayna'daki askeri faaliyetlerine ket koymak idi bence. Ama bu askeri güç gösterimi, askeri güç şovu, çünkü tatbikatlar falan sürekli yapıldı. Asıl amacının ben bu olduğunu düşünüyorum. Tabii buradan bir sonuç var, sonuç elde edemedi, başaramadı. Çünkü batılı ülkelerde ABD ve NATO yani başta olmak üzere, İngiltere başta olmak üzere bu Rusya'nın bu taleplerini tamamen ama tamamen görmezden geldiler. Yani bu böyle bir yanı da var bu meselenin. Hani bir benzetme yaparsam hani Rusya tarafı şunu dedi, yani benim kalp sancım var, kalp ağrısı var bende diyor. Batılı ülkeler hani affedersin yani yatarsın 2 saat geçer diyorlar bir anlamda. Rusya tarafı diyor ki siz diyor hipersonik füzeler belki yerleştireceksiniz Ukrayna'ya. Ukrayna NATO üyesi olmadan dahi belki bu füzeleri yerleştireceksiniz. Sürekli Ukrayna askeri altyapısını güçlendiriyorsunuz. Ukrayna yarın öbür gün Kırım'a saldırdığında ne olacak diyor. Dolayısıyla askeri olarak, stratejik olarak bir tehdit aldı Rusya'nın bu anlamda. Ben bunu olumlu bulup bulmamam bu ayrı bir konu ama Rusya'nın algılayışını kastediyorum. Bu anlamda o 3-4 aydır devam ede gelen yani Ukrayna konusunda batılı ülkeleri NATO'nun genişlemesi politikasını engel olamadığı için işte günün sonunda bu savaş bir şekilde başladı ve dediğim gibi o NATO üyeliğini artık kendisi tamamen rafa kaldıracak ve tarafsızlık statüsünü eğer hani öyle bir başarabilecekse o tarafsızlık statüsünü kendisi Ukrayna'ya bizzat giydirmeye çalışacak, hani öyle söyleyeyim. Benim anladığım o. Hani Rus kamuoyu, Rus medyası nasıl yansıtıyor bu savaşı veya bu harekatı neyse. Yani normal devlet, yani birkaç şey var tabii ki. Yani bazı muhalif gazeteler, televizyonlar var.
İtiraz var mı?
Onlar var. İtiraz eden muhalif gazeteler, televizyonlar var. Novaya Gazeta mesela Rusya'nın en muhalif gazetesidir. Yani utanç halindeyiz veya öyle bir ifade kullanan bir açıklama yayınladılar.
Çünkü Ukrayna Devlet Başkanı direkt olarak Rus halkına, Rus kamuoyuna, aydınlarına, sanatçılarına, politikacılarına seslendi. Bu savaşı durdurun, Putin'i durdurun çağrısı yaptı biliyorsunuz.
Şimdi ben söyleyeyim, yani muhalif gazete, televizyonlar, Telekanal Dojd olsun, başka Eho Moskva olsun, yani muhalif, yani bu savaşa karşı çıkan güçlü yayınlar yapıyorlar. Ancak ben onların yaptığı yayınların veya dile getirdikleri görüşlerin Kremlin'de herhangi bir yankı bulacağı kanaatinde değilim. Çünkü Rusya o meseleyi artık kökünden çözmek istiyor. Yani Ukrayna'nın NATO üyeliği meselesini tamamen çözmek istiyor. Yani bizi ihmal ettiniz. O 91 yılından veya 89 neyse Soğuk Savaş'ın bitişinden sonra, Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra ortaya çıkan o Avrupa güvenliği ile ilgili o dengeleri ben zayıfken kurdunuz. Dolayısıyla bu dengeleri ben şu an değiştirmek istiyorum diyor Rusya. Dolayısıyla o bir süredir devam ede gelen o Avrupa'nın güvenlik mimarisi yeniden konuşalım, yeniden yapalım.
O Rusya'nın o getirdiği Avrupa'nın güvenlik mimarisi, Rusya o süreci yeniden kendine göre, kendi tanımladığı çıkarlarına göre Ukrayna'dan o güvenlik mimarisini, Avrupa güvenlik mimarisini yeniden güncellemeye bir start verdi o anlamda, öyle diyebiliriz. Bu savaş yani dediğim gibi Rus kamuoyunun Ukrayna'daki savaş büyümezse, yani kastettiğim şu, siviller, asker ölümleri, yaralılar, yani bunların sayısı artarsa Rus kamuoyundaki tepkinin de ben artacağını düşünüyorum. Ama şu an böyle bir durum yok. Yani en azından ben gözlemlemiyorum. Daha ziyade söylenen şey, haberlerin ne kadarına ne kadar inanılır o ayrı bir olacak. Hep askeri stratejik tesislerini vuruyoruz, hedef alıyoruz diyor. Yani Rusya kendisi için Ukrayna'da gördüğü, ABD'nin kullandığı veya NATO ülkelerinin kullandığı, belki Türkiye'nin de kullandığı, İngiltere'nin kullandığı askeri stratejik silahların bulunduğu üsleri hedef alıyorum diyor. Havalimanlarını hedef alıyorum diyor. Ama bu değil, girdi. Dolayısıyla benim şahsi kanaatim ilk önce Donbas, biliyorsunuz Donbas bölgesinde Donetsk ve Lugansk ayrılıkçı bölgeler %40'ını kontrol ediyordu Donbas'ın. Yani çok büyük ihtimal ilk önce o %40'ı %100'e çıkarmaya çalışacaklar. Yani hem Donetsk ve Lugansk bölgelerinin tamamını tümüyle kontrolleri altına almak isteyecekler gibi geliyor bana. Rusya ilk önce bunu yapmak ister ama bununla kalır mı? Kalmaz. Çünkü o önüne koyduğu hedefler, yani dediğim gibi Ukrayna'nın Nazilerden, neo-Nazilerden arındırılması hedefi işte Ukrayna'da iktidar değişimi demek bence.
Ama öyle çok net bir şekilde Ukrayna'nın özgürleşmesi diyor yani, çok net bir şekilde.
Dolayısıyla o iş oraya... Evet. Evet.
Yani 2014 devrim öncesi sürecinde biliyorsunuz direkt olarak Rusya'nın tezi o dönemde Ukrayna'nın kendisini Ukrayna topraklarına davet ettiği olayını dile getiriyorlardı, tezini savunuyorlardı biliyorsunuz.
Yani dolayısıyla o baskı, yani evet doğru, yani şeyim yok, itirazım yok o anlamda ama şunu yani söyleyeyim. Yani Putin'in, Rusya'nın, Rus Silahlı Kuvvetleri'nin önüne koyduğu hedefler Ukrayna'da o meseleyi kökünden çözmesini gerektiren hedefler. Yani kendi güvenlik çıkarlarıyla alakalı. Diyelim ki Donbas'ı aldı, tamamen %100'ünü aldı. Ama Ukrayna'nın NATO üyeliği çok daha fazla güçlenmiş olacak. Şu an Ukrayna toplumunda Rusya karşıtlığı daha fazla artacak. Radikal milliyetçilik daha fazla artacak o anlamda baktığınızda. Dolayısıyla o hedefe de ulaşması için daha büyük toprak parçalarını kontrolü altına alması lazım. Mantıken bir argüman olarak ileri sürüyorum. Yoksa olsun diye söylemiyorum. Ama dolayısıyla bu işin ben Donbas'ta sınırlı kalacağını şahsen düşünmüyorum. Dediğim gibi 1-2 günde de biteceğini de zannetmiyorum.
Kiev'e kadar girmiş bir Rusya'nın artık Donbaslı bölgesi mi kalmış oluyor?
Uzun bir süre.
Zaten ortaya kadar girmiş oluyor.
Yani yok. Evet, o aynen dediğiniz gibi. Nedir? Bu iktidar değişikliğini nasıl sağlar? O ayrı bir konu. Yani Eşref Gani Afganistan'da helikoptere binip kaçmıştı. Burada Zelenski o baskıdan dolayı ülkeden ayrılmak durumunda kalır mı, kalmaz mı?
Öyle bir değişikliğe yol açar mı? Kerim Bey, bekliyor musunuz bunu?
Yani bunun için zorlayacak bence Rusya. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu nasıl olur? Bir defa askeri büyük bir yenilgi alırsa Ukrayna ordusu ki alma ihtimali de neticede çok yüksek. Neticede Rus ordusunun karşısında duramaz. Yani Ukrayna o kadar büyük güçlü bir askeri altyapıya sahip bir ülke değil. Dolayısıyla astıkça siyaset tansiyon yükseldikçe iç siyaset, yani protestolar bir şekilde belki olabilecek. Zelenski'ye baskı artacak. Yani Zelenski'yi baskı altına alması sadece kendisinin sahadaki uyguladığı faktörlerle değil, aynı zamanda Ukrayna iç siyasetinde de bir şekilde etkili neticede Rusya. Rusya yanlısı partiler var, siyasetçiler var.
Rus yanlısı güçlerin de sokağa çıkmasına neden olur mu? Halkın sokağa çıkmasına da neden olabilir mi bu?
Yani bazı yerlerde olabilir. İşte Odessa, Rus nüfusun yine %30 etnik açıdan yaşadığı, Ukraynalılar da yine bir kısmı destekliyor diye tahmin ediyorum.
Yoğun olduğu yerlerde.
Harkov aynı şekilde. Yani dolayısıyla şimdi mesela o askeri alanda Rus ordusunun, Rusya ordusu ilerlemesi Donbas üzerinden bu ister istemez yani Zelenski yönetimi üzerinde bir baskı oluşturacak. Dolayısıyla o istifa mı eder, dediğim gibi ayrılmak zorunda mı kalır veya direnir mi? Direndiği takdirde kayıplar bence daha da fazla artacak o anlamda. Dolayısıyla hani böyle şu an için bir öngörülemez bir süreç var. Umarım tabii en kısa zamanda biter. Ama bu konuda hani kimsenin böyle somut şu zaman biter, şu şöyle olur, böyle olur diyebilecek durumda değil. Çünkü dediğim gibi Ukrayna ordusunun direncini ve halkının da yine aynı şekilde direncini biraz görmek lazım.